Çalışma programı oluştururken nelere dikkat etmeliyim sorusuna dikkat etmelisin Ali Efe'cim. Bunu bir çalışma olarak gördüğün zaman her zaman senin kafanın arkasında sıkıcı, seni mutsuz eden duygular oluşur. Ama bunu keyif alabileceğin, ya ben işte biraz geometri çözeyim, seviyorum işte bu işi. Ya da işte biraz tarihe bakayım, acaba nasıl yaparım? Önce bunlarla bir başlayayım. Sonra acaba bunu iyi bir programa mı dönüştürsem? Bakış açısına dönüştürdüğünde işler değişiyor, dönüşüyor, güzelleşiyor. Bunu da defalarca gördük, denedik. Ben hiçbir zaman hiçbir öğrencime işte hadi gel sana bir standart çalışma programı vereyim demem. Beni sen de biliyorsun, tanıyorsun uzun zamandır. Önce oturup konuşuruz. Önce biraz sohbet ederiz. Hangi dersleri seviyorsun? Nasıl yapmak hoşuna gidiyor? Ya hiç yayınları inceledin mi? Ona böyle çeşitli sorular sorup hafif kafa karıştırarak, hafif de yönlendirme yaparak onu daha iyi motive nasıl edebiliriz? Bu yola ilerleriz. Yoksa standart, ben görüyorum, çok da üzülüyorum birçok dershanede. yüzde doksanında ya, açık söyleyeyim. Ee, böyle gruplara özel ders veren hocalar falan var. Standart e, çalışma programı. Ya abi öyle bir şey yok ya. Her öğrenci ayrı, her öğrencinin bakış açısı farklı. Ya bana göre. Bu benim ilginç bakış açım da olabilir ama ben böyle düşünüyorum. Her öğrenciye özel, her öğrenciye farklı, her öğrenciyle konuşarak, iletişim kurarak bunu yürümeliyiz. Ama sayılar o kadar çok artıyor ki bazı e, e, gruplarda, Y K S gruplarında bunlara da şahit oluyoruz. Adam mecbur kalıyor standart bir takvim vermeye. Ama ben standart takvimlere kesinlikle ve kesinlikle karşıyım. Öğrenciyle oturup onun da gerçekten içine sindireceği, içselleştireceği bir program yapılması tarafındayım.